Zaman ve gerçek. Aklımdan geçeni anlayan güzel, şimdi görse bile tanımaz beni. Eski simalara seneler engel, selam verse bile tanımaz beni. Uzak bir şehirde karşıma çıkıp, tutsa ellerimden kenara çekip, arada sırada yüzüme bakıp, adres sorsa bile tanımaz beni. Getirip öteyi önüne sersem, bir takım imalı ipucu versem, tanıdın mı diye açıktan sormasam, akıl yorsa bile tanımaz beni.